Peki yani o şeyden nasıl çıkacak bu insan <laughs> arayıştan?
Valla Schopenhauer'un çok güzel bir sözü var. Ben çok seviniyorum, seviyorum. İkinci kitabımda Schopenhauer üzerineydi. Ee, diyor ki edebildiğin kadar yardım et. Bütün bu durumu görüp, bu durumu görüp yani bir üst insan olarak, bir übermensch olarak görüp bu bütün bu gerçekliği olduğu haliyle, acısıyla tatlısıyla kabul edip şunu demem.
Hı hı.
Ben ne yapabilirim?
Hı hı.
Rağmen nasıl var olabilirim? Ee, ben benim sahip olduğum şeylerle nasıl, mesela mutlu insanlara baktığımız zaman birilerine katkıda bulunuyordur. Bir çocuk okutuyordur, birisinin elinden tutuyordur.
Hı hı.
Kendi dışında, yani insan ne kadar kendinden uzaklaşırsa, kendini aslında ne kadar unutursa o kadar mutludur. Mesela bir ara Fazıl Say bir takım problemler yaşadı ve şey dedi, ya dedi beni gönderseniz ne olur, beni Ay'a gönderseniz ben orada günde on iki saat piyano çalmaya devam ederim. Böyle bir uzaklaşma alanı, ama bu uzaklaşma alanı hem kendine uzaklaşma ki bu tutkuyu barındırıyor, aslında bu insanlığa bir yakınlaşmadır.
Hı hı.